Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yeni Hero khaleed'ı oynuyorum. Biraz geç kaldım ama bugün nasipmiş ve biraz kas sesi falan geliyorsa özür dilerim. Galiba fazla gelecek ya.
Welcome to Mobile Legends.
Camı açtım. Hava çok sıcak çünkü.
The battlefield.
Ve öncelikle şunu söylemek istiyorum. Orana göre lütfen yargılamayın.
Retreat.
Klasikte oran kasmak kadar saçma bir şey yok. Adam klasikte oran kasıyor. Sonra bir sıralı atınca da diyor ki oranın çöp. Tam oranın çöp, gidip klasikte mi kasayım? E klasiklerin yarısı hero denemek, feed, feed demek, troll amaçlı giriyor. Sen orada oran kasınca ne anlamı kaldı ki? O kadar çok maç kaybettim ki anlatamam. Bu beşinci deneme galiba. Adam diyor ki khaleed alma, oranın düşük. Arkadaş ben yani güveniyorsam kendime ondan alıyorum.
Request backup.
Hemen şunu da alayım. Biraz kasma olabilir çünkü bende de kasıyor. Bir dakika hemen şunu atmam lazım.
The sand lies ahead of me.
Atsın, bir şey olmaz yani. O yüzden pek fazla şey yapmıyorum da. Nerede?
Nothing to fear, but fear itself.
Bir tane daha vur, son vuruş alayım ben. Tamam, teşekkür ettim.
Initiate retreat.
Hop hop, pinge bak, pinge bak. Ama şu an mobil veriden bağlanıyorum.
Cowards don't deserve peace.
Q'yu bekliyorum.
Initiate retreat.
Hmm, kasması normal değil ama kasıyor, bilemiyorum.
Silence gives consent.
Kötü oldu bu.
The truths must be preserved.
Hop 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 hop.
An enemy has been slain.
Şunu basacağım. yirmi saniyelik bir skill'e şey yapmaktansa bunu basmak daha mantıklı şu an.
I speak for the sands.
Initiate retreat.
Fi Allah, nereye gitti onlar?
The truths must be preserved.
Initiate retreat.
Hop hop hop.
The sand will take you.
Wait.
Ulan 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 iyi kaçtım ha. Abi Pup'un canı gördünüz mü ya?
An enemy has been slain.
Uf, öleceğim diye öyle bir korktum ki var ya. <laughs> Anlatamam. Acaba ilk şeye mi gitsem? Hadi elinizin kılıcını çıksam mı ya? Hadi elinizin kılıcını çıkıyorum.
Turtle resurrecting soon.
An ally has been slain.
Parasını alayım diye vurdum da. İnşallah yanlış anlamazlar. Dedim ki aşağısı çok sıkışırsa şey yapın, aşağıya gidin dedim. Fanny var ya. Ben, beni sıkıştırdılar direkt. Hmm, gel bakayım sen buraya.
Way of the sand lies ahead.
Ölmeyeceğim. Ölmem, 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 ölmem. Mükemmel. Onlar buff basıyorlar ve bunlar burada. Benim yararıma yani şu an. Kuleyi yıkamazlar.
Killing spree.
Ama oraya geliyorlar. Oraya geliyorlar. Buraya mı geliyorlar? Ben aldım.
Truths must be preserved.
Güzel. Şu an oyuna odaklandım. O kadar maç kaybettim ki bunda hırslandım.
Our is beneath our feet.
Ve bizimkiler de iyi oynuyor. Şu an adamlar bana bir şey söylese haklılar. Gitmedim çünkü oraya.
You have slain an enemy.
Kaçamazsın, onu geç.
Monster kill.
İyi Deniz'in kılıcı olsa girerdim. Biraz daha gelsene sen öne.
Initiate retreat.
Tamam kanka, hemen çıkayım. Hmm, tamam iyi kaçtım.
Godlike.
Abi bu kadar pingin girmesi normal mi?
My determination is a thousand times stronger than my
Yani iyi bir yerdeyim şu an.
Legendary.
scimitar.
Kapı sesi geldiyse özür dilerim. Oo, bunlar girip girip çıkıyorlar. Ne yapıyorlar?
An enemy has been slain.
İyi, en azından bizim takım bu sefer iyi. Esmeralda'nın olması ayrı bir şey oldu. Ayrı bir güzel oldu. Hemen şu kuleyi yıkayım.
You destroyed a turret.
Kendine güveniyorsan almayacaksın abi hero'yu. Bak ben kendime güvendim de aldım. Yoksa almazdım.
Triple kill.
yedi maç attım, öyle elim alıştı. Alışması lazım eliniz. Yoksa hero güne zor.
Turret has been destroyed.
Ben kuleyi yıkmaya çalışacağım.
Retreat.
Çıkayım mı? Tamam, çıkıyorum. Canımı doldurayım.
Initiate retreat.
Feel the heartbeat of the desert.
Kuleye verebildiğim kadar hasar vereyim. Kanka seni görmüştüm.
We win or we die.
Beni kovalayamazsınız yani. Ne bileyim. Ben orada duruyorsam bir bildiğim vardır.
Lies ahead of me.
Bence en karlı ben çıktım. Çünkü o kuleyi o kadar şey yapmam bayağı iyi oldu.
I speak for the sands.
Ormanı fazla kasamadım, o yüzden hiç gerek yok. Gel bakayım sen buraya gel. Allah, gaza geldim, olmadı.
But fear itself.
Hiç iyi olmadı bu. Ay, benim hatam. Gaza geldim ya.
All a mirage.
Ultim olsa tamam da bu kötü oldu.
Your team destroyed a turret.
Ay, yanlış oldu. Diyemiyorum. Kaplumbağalar.
An enemy has been slain.
Bu değilmiş, pardon. Ay, yine yanlış. Bir kere kaplumbağa almamız çok iyi olur. Ben şunu tamamlayacağım yine de.
Feel the heartbeat of the desert.
An enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
Ama Popol burada değil.
Way the sand lies ahead of me.
Oraya geç. Canları fazla ya.
An enemy has been slain. Double kill.
Şimdi bu metada alınmıyor. Ben ulti kaçırdım. Onu görmediniz bu arada. Ben bir kaplumbağa mı alsam? Hani siz de gelseniz.
Request backup.
Şu an Fanny feed'leri diyenler vardır. Hard maç değildir.
Beware of the quicksands.
Umurumda değil, ciddi söylüyorum. Bizde de o kadar feed geldi. Yani beni de düşünün azıcık. Bu hero da iyi ya.
Onward! We win or we
An ally has
Galiba Yu Zhong'dan
die.
slain the turtle.
sonra bu hero'ya saracağım. <laughs> Ama ping girme neden?
Killing spree.
I speak for the sands.
Initiate retreat. Initiate retreat.
Hero hantal evet. Ama çok oynayınca alışıyorsunuz sonradan. <clears throat> Biraz oynayıp alışmanız lazım hero'ya. Ve sürekli şöyle bir şey de söyleyeyim.
Onward!
Q'yu vurduğunuz an şu normal şeye de basın şuna.
Down. Request
Ona da basarsanız daha iyi olur. Daha güzel hasar veriyordu galiba. Kanka beni öldürebilir misiniz?
Flows beneath the sand will take you.
Hay senin.
You have slain an enemy. Mega kill.
Demek ki neymiş? Orana göre yargılamamak lazımmış.
Cowards don't deserve
Double kill.
Aşağıyı gördüm, gidiyorum.
Our turret is under attack. Your team destroyed a turret.
<clears throat> Hero'nun W'su çok güzel olmuş ya. Böyle bir Master Yi mi ne vardı?
Our fate.
LoL'de.
Our turret has been destroyed.
Ultisi var. Ona güveniyorum şu an.
An enemy has been slain.
Helal lan. <laughs> Vallahi hiç çalmasına şey yapmadım. A D C çünkü. Ben kasılmasam da olur.
Your team destroyed a turret.
Hemen şunu da çıkayım. Ondan sonra kanat mı çıksam yine hasar gitsem. Bakıyorum.
Initiate retreat.
Bence bu mantıklı. Onu da çıkalım. on beş fiziksel saldırı da veriyor. Bu kuleyi de alalım. Bu oyunu genellikle kule odaklı oynayın. Çünkü kule odaklı oynamak daha mantıklı.
Destroyed a turret.
Bakın hemen kuleyi de aldık. Mis. Ben şimdi bir arkalarından girerim bunların. Hop gittiler.
The sand will take you.
You have slain an enemy. Lord resurrecting soon. An enemy has been slain.
Kaçırmayın be. W'ma güvendim de girdim.
Silence is consent.
Salak demeyin. Ben W'yu da basayım. Ama bu kadar pingin olması ne bileyim. Kaç lan, ne oluyor? Oy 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 oy.
Feel the heartbeat of the desert.
Oha ne vurdum lan. Hiç düşünmüyordum bu kadar vuracağımı.
The sand will take you.
Oy öldüm.
Your team destroyed a turret. Killing spree. Double kill.
<laughs> Aga be, niye sanmıyorsun ki? <laughs> Hero güzelmiş lan.
My determination is a thousand times stronger than my spirit.
Team destroyed a turret.
Vallahi bak ben bu kadar bilmiyordum bu hero'yu. Aha şarj bildirim geldi. Kanka hızlı gider misin? Vallahi güzelmiş ha.
I speak for the sands.
Arkadaşlar Hero'yu oynayın. Bence meta'ya girme, girmesi gereken bir hero. yüz nokta galiba teke tek attığımda almıştım, öyle hatırlıyorum. Hilda'yı da almıştım üstelik. Bu kadar güçlü bir kritik atan hero'yu almıştım. Bir ulti vurdu. Ben de Q vurdum, hemen canımı doldurdum yani. Harika bir hero. Almanızı tavsiye ederim. İlk yediğinizin kılıcı çok mantıklı. Hem e, birden vurunca çok vurması amacıyla hem de hasar tamamlaması amacıyla. Hero'yu alın, tavsiye ediyorum. Meta'ya girmesi gereken şampiyonlardan bir tanesi. Sadece biraz hantal diye bazıları almıyor. Bence hantal diye almaması kötü. Alınması gereken. Gördünüz yani altıya bir gittim. Üstelik Fanny bayağı feedlemiş ya.
Olsun, bu videoyu atacağım valla. O kadar kaybettim ki. Bir şey diyemeyeceğim. O yüzden diğer videoya kadar görüşmek üzere.